Sonunda hafiften boş anlar bulmaya başladım. Tekrardan podcastlerde paylaşabileceğim. P K K'nın Türkiye ayağı bugün kendini feshettiğini açıkladı. Tabii ki açıklamasındaki maddeler zaten apayrı olaylar. Karşıya hakaretler yağdıra yağdıra bir fesih açıklaması yapıyor ve nedense Barış Güvercinimiz ve asla terörle yakından uzaktan ilişkisi olmayan Sırrı Süreyya Önder'in de orada bir fotoğrafı var ve P K K kendisini de anıyor. Bu daha geçtiğimiz haftalarda işte Sırrı'nın ne olduğunu söyleyen tayfayı sürekli foşiksiniz moşiksiniz diyen tayfanın ve özellikle bunların içindeki konudan bayağı bir uzak hafif Atatürkçü geçinen insanlara bir cevap niteliğinde olur. Ve yine şöyle bir şey var. Çok fazla kutlanıyor bu. AK Parti tarafından kutlanan bir şey değil bu arada. Onu çok görmüyorsun. Ama bakıyorsun DEM Partililer bunun için meydanlara çıkıp kutlamalar yapıyor ve insan merak ediyor. Terörü bitirdik vesaire diye sürekli bir açıklama var. Bunun üzerinden iyi bir propaganda dönüyorken bitirdiğiniz terörün sempatizanları niye bu kadar mutlu? Ya da terörü bitirdiyseniz Aselsan'ın hisseleri niye düşmeye başladı? İnsan bu durumda bunları bir merak ediyor tabii ki. Yine de konudan uzak arkadaşlar için söylüyorum. AK Parti ile M H P'nin toplam oyları birinci ittifak olabilecek durumda değil. İkisini topladığında yüzde otuz beşi zor görüyor. Şu an mecliste iyi bir sayıları var. Evet, ama burada da şöyle bir sıkıntı var. Erdoğan tekrar aday olamıyor normalde. Erdoğan'ın tekrar aday olabilmesi için üç yüz altmış küsür milletvekilinin onayı gerekiyor. Ama şurada da şöyle bir sorun var. İkisini toplayınca o yetmiyor. Ama böyle durumda demli milletvekilleri de katkı sağlayınca Erdoğan'ı tekrardan aday olarak gösterebiliyorlar. Çünkü Erdoğan adaylığı bunlar için çok önemli. Çünkü Erdoğan dışında herhangi biri kendi anketlerinde de böyle bir sonuç var, kazanamıyor. Erdoğan da pek kazanamıyor. Dem'le çok ciddi bir ittifak yaptılar. Karşılığında neredeyse Apo'yu salmayı bile düşündüler. Önce bir piyasa yoklaması yapıldı ki ileride onu da salarlar ki zaten daha önce Hizbullahçıları saldılar. yüzde bir bile olmayan oy için. İşin içine DEM Parti oylarını da katınca bir ihtimal Erdoğan tekrardan seçilebiliyor. Öncesine kıyasla çok ciddi bir oy artışı sağlayabiliyor. Ana teması bu ama insanların asıl merak ettiği şey şu. Mesela P K K silah bıraktı, tamam, kendini feshetti, tamam, ki bilmeyenler için P K K sadece K C K'nın Türk kolu. Yani P K K'da silah bırakılıyor da nereye bırakılıyor? K C K'nın diğer örgütlerine. Yani o da zaten lafta olan bir şey. Ama sırf o P K K'yı bitirdik diyebilmek için karşılığında ne verdiler? Nasıl anlaşmalar yapıldı? Kapının arkasında böyle bir şeye karşı hiçbir bilgimiz yok. Bunları konuştular da ne konuştular? Neler verildi? Çünkü o kadar ciddi şeyler verilmiş olmalı ki DEM Parti durumu davulla zurnayla karşılıyor. Eğer olur da ileride bugünkü anlaşmanın maddelerini görebilirsek, okuyabilirsek tarihte büyük ihtimal Türkiye'nin ikinci Sevr Anlaşması'ndan hallice bir şey göreceğiz.
Öyle bir yorumlama olacak bu. Ve yine gördüğümüz gibi koltuk sevdası uğruna tırnak içindeki o vatanseverlerin neler yapabileceğini daha iyi bir şekilde deneyimlemiş olduk. Ha siz yine de çok kanmayın işte böyle barış marış güvercinliğine ve aklınızda bulunsun. Artık bu kaçıncı kandırıldık vakası olacak bilmiyorum ama veya kaçıncı silah bırakma, kendini feshetme olayı olacak ama tekrardan böyle bir şey yaşadığımızda kandırıldık demelerine kanmayın. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinize.